Amerika'da bir adaya düşecek olsan yanına alacağın üç şey ne olurdu? Ben sana söyleyeyim. Silah, silah ve silah. Ne şanslıyız ki Amerika'da yaşamıyoruz. Bu yüzden silah ihtiyacımız yok. Ama tabii ne olur ne olmaz diye bazı şeyleri bilmemiz gerekiyor. Bu yüzden bugün sizlerle birlikte nasıl silah tamiri yapılır, bunun simülasyonunu oynayacağız. Ardından da yaptığımız silahların tamirinden sonra bunları poligonda deneyecekmişiz. Bilmiyorum, ben de hiç oynamadım. Oyunlara daha çok büyük bir cehaletim var. O zaman başlayalım. Pekala, bundan önce ben çok az oyuna başlamıştım. O yüzden olduğu yerden devam edebiliriz diye düşünüyorum. Sadece oyunun mantığını anlamak istemiştim. Ki anladığım kadarıyla silah yapıyoruz. Daha doğrusu silah tamiri diyoruz. Bir silah tamircisiyiz. Bunu unutmayın. Yani bundan sonra bir tamirciysek, özellikle bir silah tamircisi, e, modumuz da ona göre olmalı kardeşim. Gözlük takıyorum, çok tanınmayayım. Tanınırsan vururlar kardeşim, bu öyle kurtlar sofrası. Herkes tarafından bilinen adam, herkes tarafından bilinen adam. Libe. Oyunda ne yapıyorduk? Eski, eksik parçalar var, bilgisayara gidip yenilerini al. Arkadaşlar şimdi oyun yeni başladı zaten. Diyor ki bize bazı parça al diyor. Bir tane silah var elimizde, tamam, bir tabanca var. Ben onun yarısını yaptım sizden habersiz. Şimdi diğer yarısını yapalım. Silahın bazı parçaları eksik. Şimdi internete geldim buradan. İnternetten abi bu silaha dair bazı parçaları sipariş etmem gerekiyormuş. Onu nereden yaparız? Kundak ve namlu. Bizdeki silah altı patlar. Şöyle. Tetik al bir tane. Sağ tutacak, sol tutacak, bilmem ne. Şurada tutamaçlar var. Tutamaçlardan sağ tutacağı aldım. Sol tutacağı da aldım. Sol tutacağı gerek yokmuş, pardon. Ama alayım yine, para var oğlum. Bana ne? Tetik gerekiyormuş. Benden tetik istiyor. Şuradan her şey çok beyaz. Oğlum bembeyaz şeyin üstüne bembeyaz şey göremiyorum ki hiçbir şey. Ee, tetik aldık bir tane. Sonra horoz parçası delikli. Horoz parçasını ben nereden bulayım, ayıptır sorması. Ha buymuş, tamam, pardon. Ee, sağ tutacak çıkarıcı mille çıkarıcı haznesini alırsam ben her şeyi tamamlıyorum bu silaha dair. Tamam. Şu an benden istenen her şeyi aldım patron için. Satın al. Tamam mı? Oh. Mis. Şimdi diyor ki çık buradan.
Çık lan çık hadi.
Heh, internetten çıktık. Paketi parçalarla birlikte açın. Şimdi bize bu silahın parçaları geldi. Bu silahı aldık, koyduk buraya. Yeni parça sağ tutacak. Ne yapacağız bunu? Tetik sağ tutacak. Horozun parçasıymış bu da. Tamam. Bakımdan geçen parçanın düzgün çalışınca yağlanması gerekir. Şimdi biraz yağlama işlemi yapacağız. Türkiye'de bunu herkes yapıyor kardeşim. Alsana amına koyayım, niye almıyor? Almak için. Tamam al işte. Ha önce yağ bezini alacağım. Pardon, özür dilerim. Arkadaşlar öyle silah tamirciliği dediğiniz şey o kadar da düşündüğünüz gibi illegal bir şey değil, görüyorsunuz. Bildiğin dürüst bir ahlaklı esnaf gibi kendi halimde çocuklarımızın ekmek parası işte. Silah yapıyoruz, ne yapalım? Ekmek yapan var, ne bileyim misina satan var. Gariban adamız. Bakım tamamlandı, artık silahını tekrar bütün hale getirmek için birleştirebilirsin. Şimdi arkadaşlar bunu birleştirecekmişiz. Birleştirirken şu yeşiller var ya, bunlar bak böyle birbiri içine giriyor. Ben bunu parçaladım siz gelmeden önce. Yani sizin beklediğim kardeşim siz de. Tamam, bunu buradan taktık. Sonra diyor ki şunu diyor tak diyor. Buraları ben hızlandırırım sizin için. Hiç beklemeyin amele gibi.
Tamam, birleştirmeyi bitirdik. Sanırsam bu oyun sayesinde gerçekten bir silah nasıl takılır çıkarılır bunu öğreneceğim. İşi bitirmek. A sıfır Türkçemizle işi bitirdik. İşte bu yüzden silah Türkçeliyiz. Türkçem olsaydı şu an doktor bir şeydim ama yok kardeşim, okuyamadık, ne yapalım. Bizi attılar sanayiye böyle. Tamam, kapat bunu. Ha, bilgisayarına silah söz... Ya tamam kapat oğlum, niye açıyorsun ya? Kapat. Terk et. Bilgisayarından silah sözleşmeleri arayabilirsin. Ha, yeni silahlar alacağız. Bakın. Önce birini silah bitirdik, tamam. Bundan sonra böyle farklı farklı silahlar yapıp onları şey yapıyoruz. Poligonda deneyeceğiz. Benim anladım. Ondan benim anladığım değil, okudum. Ondan sonra da işte ya amına pompalı. Hadi bir pompalı yapayım ya. Ben bu silahların hepsini bitirip sonra mı test edeceğim? Çok uzun vakit alıyor bu ya. Bunu direkt yapaydık. Tamam. Yeni müşteri. Arkadaşlar yeni silah geldi. Üf, alete bak, pompalı. Canavar gibi yalnız. Yeniden yapılandır, tamir et, sahaya dön. Tamam, hepimiz bil. Oğlum sen bana iş mi öğretiyorsun lan davar? Ben kaç senedir bu sektörün içindeyim. Uzun bileşik gömülü, uzun kompozit dişli namlulu. Kısa bileşik, kısa kompozit namlulu. Müşterinin istediği uzun ahşap. Tamam, yap hocam ya, hallederiz. Şimdi önce bunu sökeceğiz. Şimdi ben burayı yine bir hızlandırırım sizin için. Ben sizin için uğraşırım ben. Siz yeter ki izleyin. Ben bu gözlüğü hatırlıyorum ya. Çocukken sanki benim bu gözlükte fotoğrafım vardı ama neyse, hatırlarsam göstereceğim. Bir gün bir gün bir çocuk.
Evde gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı.
Pompalıyı sökmek daha kolay gözüküyor. Oğlum şaka maka pompalının mekanizma buymuş. Bak içeride iki tane böyle şey var. Ne deniyor buna? İ, iyisi var. Ha, iyi değilmiş <laughs> pardon. Dipçik iyiymiş. Şu alttaki iyi yazan durumuymuş. Moral hakkını bilgi veriyor. Şuradaki küçük parçaları sökmeye devam ediyorum. Kuzum yapman kuzum etmen. Silah parçalaman. Ya her yerde bir şey var. Bu İnsanoğlu gerçekten çok zeki canlar. Baksana. Şu kadarcık makinede kaç bin parça şey var ya. Kim aklına getirdi bunu? Kim düşündü bunu? Bitti mi? Oo. Bitmiyor ki. Şu, sırf şu mekanizmada yirmi tane şey var. Infinity, yemin ederim sonsuz azap ya. Arkadaşlar işte okuyun. Memur olmayın ama okuyun, bir şeyler olun. Silah tüccarı olmak hiç zevk değil gördüğünüz üzere. Tüccar değiliz biz, pardon. Biz silah yapıcısıyız. Kullanıcı değilim, satıcıyım. Yaptım. Gereksiz parçaları çıkar, parçaları çıkar. Uzun el ve dipçik gereksizmiş arkadaşlar. Bunları istemiyor mu adam? Lan dipçik olmadan nasıl yapayım ben sana salak? Yeni bir tane satın al. Bir tane ahşap tahta al ve ihtiyacın olan parçaları götür. Oo, şu an sıfırdan dipçik yapacağız. Bir insan bundan daha farklı ne ister ya? Ne istiyor benden? Ahşap cilalama bölüm. Burada ahşap parçası eski haline getirebilir ve yeni yapabilirsiniz. Tamam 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 tamam. Arkadaşlar ben şimdi bir tane Allah'ın izniyle önce bir çizeceğim bunu aga. Böyle bir etrafından çizik aldım. Benim istediğim model tam olarak bu. Şuna da şöyle bir çizim etrafını. Şu an dipçik ve diğer şeyi yapıyoruz. Parçalar şeklini doğru bir şekilde işaretlemek için kullanılan şablonu sil. Parçasını şekillendirmek için E'ye aldım. Şimdi ben biraz fazla eğmeyeyim bunu hocam. Böyle random bir şekilde yaptık ama.
Cila yapacağız şimdi. Hop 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 hop. Bunlarını aldım. Böyle bir boyayacağım. Şöyle adım adım, kademe kademe, hiçbir yere atlamadan. Müşteri tam olarak ne istediyse o. Bize kardeşim müşteri memnuniyeti her şeyden önce gelir biliyorsunuz ki. Heh, şimdi birleştiriyoruz. Burayı yine hızlandıracağım. Merak etmeyin. Tüm bu köleliği ben kendim kaldırırım. Hoppa, tamam. Birleştirmeyi tamamladık. Şimdi işi bitirdik. Bunu da alıyorum poligona götürmek için diğer silahın yanına atıyorum. Artık gidelim ya, salın beni ya. Hala hala iş yapıyoruz. Bu ne çalışkanlık ama. Bir tane daha A K'miz var. Evet, yepyeni sıfırdan bir A K geldi. Bu uğraştırır gibi ya. Bunda elli altmış tane parça vardır şimdi, Allah bilir. otuz altı parça var şimdi, ben bunu tek tek sökeceğim. Oh tamam, bu silah da bitti. Yeter ya. Hadi gidelim artık, test edek ya. Yeter, çok çalıştım usta. Son bir iş kaldı. İyi, Allah'tan tabanca bu hızlıca biter diye düşünüyorum. Tık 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 Makarov çok iyi. Bu tam böyle suikastçı silahı gibi kullanmıştım biliyorum. on dört tane parçası var. Hızlı. Bunu ben hızlı şık şık. Biliyorsunuz ben yirmi iki senedir bu işin içindeyim. Yani anamın karnından doğduğum andan beri ben silah takar, silah çıkarırım. Oh, silahı test ettik. Artık poligona gidiyoruz diye tahmin ediyorum. Gidelim artık, vallahi yoruldum. Şu an poligona gidiyoruz ama arabayı ben sürmek istemiştim. Niye arabayı ben sürmedim? Bir içerlendim bu duruma. Bizden hızlısı mezarda kardeşim bu konu hakkında. Hop hop hop. Biraz yetenekliyim. Pat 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 pat. Neyse ben gidiyorum. Oyun bitti lan sonunda ya. Anasını satayım, çok uzundu gerçekten. Umarım keyif almışsınız çünkü ben çok yoruldum. En yakın zamanda K P S S'ye hazırlanıp silah tamirciliği mesleğini bırakacağım. Fark ettiyseniz çok amele işi. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Neydi bu hareket ya? Kendinize iyi bakın, bay bay. Her şey biter mi?